Konuşabilir miyiz biraz?
Tabii.
Ceylin, çok pişmanım ben. Yalvarıyorum yardım et bana. Parla'nın bana yani ailemize ihtiyacı var. Psikolog kendi dedi. Biz şimdi nasıl diyeceğiz ona biz ayrılıyoruz diye? Ben istemiyorum Ceylin. Ne olur yardım et.
Hakim Hanım. Neva bana yardım et. Bak benim bir şey yapmam lazım. Yekta Bey hem suçsuz hem de benim patronum. Üstelik şu an benim müvekkilim. Ya ben her anlamda sınıfta kalıyorum.
Ya iyi de ben ne yapabilirim ki?
Eğer tutuklu yargılama kararı çıkarsa Yekta Bey beni işten çıkarır.
Ciddi misin?
Şu an nöbetçi sende mi? Bana yardım eder misin?
Nasıl? Ya anlamadım.
Ya bak ben nasıl olduğunu inan bilmiyorum ama bir şey yapmamız lazım. Yekta Bey'i kurtarmamız lazım.
Bir dakika, ben tam anlayamadım. Bu bir rica mı? Yoksa mecburiyet mi?
Mecbur değilsin. Asla böyle bir şey için seni mecbur tutamam. Ama ben de mecbur değildim. Sana yardım ederken. Ne yaptıysam bilerek, isteyerek yaptım. Neva benim gerçekten yardıma ihtiyacım var.
Hayırdır Ilgaz? Kimi gözetliyorsun sen, Neva'yı mı?
Kızgınlığını ve kırgınlığını bir kenara bırakırsan bir şey söyleyeceğim sana.
Dinliyorum.
Cüneyt ve Yekta Neva'dan yardım istemiş olabilir.
O ne demek öyle?
Yani Yekta cezaevine girmemek için her şeyi yapar. Neva'nın bir yanlışa düşmesine engel olman gerek.
O işler öyle olmuyor ki Ilgaz. İçinde varsa, meyilliyse. Bugün ben tuttuğum için durur, yarın sen tuttuğun için durur. Ama sonra belki de durması için duvara toslaması gerek.
İzin vereceksin yani.
Karışmayacağız, izleyeceğiz. Doğruyu seçmesini umacağız. Ama hataya düşerse de hatasının bedelini ödeyecek. Ben artık insanlar doğru davransın diye çabalamaktan yoruldum. Kardeşim de olsa hatası hatadır.
Açıl ya. Bitmesen ölürdün zaten ya. Ha, aferin Ceylin. Sana da aferin gerçekten. Anne, benim bu laptopun yedek şarj kablosu vardı, gördün mü sen?
Nereden bileyim ben senin kablonu? Ha? Orada şu vitrinin çekmecesine bak, buldum kabloları tıkıştırıyorum oraya.
Şu mu? Baştaki mi?
Başka çekmece mi var Ceylin?
Evet anne, yan tarafta da var. Sağ ol. Lan bir de dolmasını bekleyeceğim ya.